Şef Arem'den herkese merhabalar. Arkadaşlar e, bugün uykuya kaldığım için vlogu arabamda başlıyorum. Kusura bakmasın arkadaşlar da biraz sinirli, en azından yatıştırmak <laughs> istedim bunları.
Yok canım, ne siniri ya.
Biraz kusura baktık tabii ki.
Ben bakmadım.
Dürüst ol belki.
Vallahi hiç bakmadım. Biraz da dinlenmiş <laughs> olduk işte.
Çok baktık.
<laughs> Normalde sabah sekizde yola çıkmamız lazımdı.
Fena.
Şimdi dalışa gidiyoruz bugün.
Saat on.
Ama saat bugün saat on değil daha. Saat dokuz buçuk diyelim.
dokuz kırk beş.
Tamam, on da sayılmaz, dokuz buçuk da sayılmaz. dokuz kırk beş saat. on dakika yetişmeye çalışıyoruz. Yetişeceğiz de bundan emin olabilirsiniz.
İnandık.
İnandık. İnandık, o bir gerçek. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. İlk defa bu kadar derin bir yerde suyun altına girdik. Kulaklarda çok büyük basınç yapıyor, o bir gerçek. Ama her şey çok güzeldi. Bugün güzel geçti. Evet arkadaşlar, Kemer Dalış Okulu'na geldik şimdi. Kısa bir eğitim aldıktan sonra dalış yapacağız. Yanımda Berk var.
Allah Allah.
Ve Gülşah var. Sürpriz konuk.
Selam herkese. <laughs> Çok sürprizli.
<laughs> Kemer Marina'dayız şöyle. Yatların olduğu bir yer. Eğitim alacağımız tekneyi bulmamız lazım ilk önce. İsmi Oktopus'muş. Aa vallahi bulduk. Arkadaşlar hocamız eğitim verdi. Çok güzel bir eğitim verdi. Gülmekten öldük, anlatamam size. Çekime izin vermediği için orada çekemedik orayı. Bize ağzımıza alacağımız nefes şeyini nasıl gö- gösterdi. İşin komik tarafı da adam bana diyor ki gülmek yok suyun altında diyor. Ben gülmeden duramam ki. Berk, ne yapacağız kanka gülmeden?
Ha, en zoru şu. Ben seni göreceğim ve gülmeyeceğim. Böyle bir şey mümkün mü ya?
<laughs>
<laughs>
Birbirimizin suratına bakmamaya çalışacağız.
Berk'in fok balığı gibi halini görüp de gülmemek bence çok zor. <laughs> Ee, göstersene bana Gülşah.
Öyle değil.
Bak en büyük teknik bu. Ağzımızdaki boruyu böyle tutacakmışız. <laughs>
Şöyle şöyle ağzınıza alacaksınız. Benim ağırlığa ihtiyacım yok bence, değil mi?
Evet, şu şekilde deniyor.
Arem çok zayıf oldu.
Şu şekilde. Denize dalacağız, bekliyoruz. Bu benim paletim. Bu Berk'in paleti. Bu bizim Cebo'nun paleti. Bu da Gülşah.
Kimin acaba?
İlk turu ben gerçekleştirdim. İnanılmaz bir şeydi. Gerçekten e, suyun içine girdikten sonra şuralarda bir ağrı başlıyor. Su burnuna girmiyor, vücuduna temas etmiyor ama nedense burnuna bir ağrı başlıyor. Yani şu kaşımızın olduğu yerde ve kulaklarda bir dolgunluk hissi yani uyandırıyor. Tıkanıyor hemen kulaklarım basınçtan. Ama mükemmeldi. Gerçekten çok zevk aldım. Bu kadar büyük balıkları ilk defa gördüm. Bizim arkadaşlar çıksın. Onları da size göstereyim. Buradan çıkmak da çok zor gerçekten. Kullandığımız ekipmanlar çok ağır olduğu için buradan çıkarken çok zorlanıyoruz.
Kanka fena. Güzel bir şeydi ya. Ekmek verdim falan. Güzel bir. Elim ısırdı öyle ben.
Hoş bulduk da ben çıkamıyorum ki, çok ağır.
Gel gel gel. Senin adın bundan sonra Seyit Onbaşı, tamam mı?
Tamam.
Giyindik. Şimdi vlogumuza başlıyoruz. Devam ediyoruz. İkinci dalışımıza başladık. Bu sefer kıyıya yakın bir yerdeyiz. Ay ışığı koyu deniyor buraya. Ay ışığı sahili deniyor. Evet arkadaşlar, macera kaldığı yerden devam ediyor. <laughs>
YouTuber mısınız?
Bak bak.
Aşırı zor ama çok keyifli. Kesinlikle herkesin yapması gerekiyor.
Evet, herkesin yapması gerekiyor. Daha yeni konuştuklarımı altyazı olarak vereceğim. Sakın korkmayın. Orada ben de anlamadım ne söylediğimi. <laughs> En azından kendimi anlayabilirim.
Evet.
Arkadaşlar ikinci dalışımızı da bitirdik. yirmi beş dakika denizin altında mükemmeldi. İlk defa bu kadar derin bir yerde suyun altına girdik. Kulaklarda çok büyük basınç yapıyor, o bir gerçek. Ama her şey çok güzeldi. Bugün güzel geçti. Birazdan en iyi dalış yapan arkadaşımızı seçeceklermiş. Çok merak ediyorum. Herkes iddialı, herkes kendine güveniyor. Ama en iddialı benim.
My friend, my Please big clap clap for Arem. Arem alkışlayabilir miyiz? He's the best.
Neden alkışladığımızı da söyleyelim.
Arem, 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 Arem.
Neden alkışladığımızı da söyleyelim. Birinci seçildim.
Arem bugünün en iyisi arkadaşlar. Bugün dalan arkadaşların en iyisiymiş. Ona bir kocaman tekrardan alkış alalım lütfen.
Arkadaşlar.
Kesinlikle para verdi.
Şike var işin içinde.
<laughs> Şike var, yedirdi bir şeyler.
Kameranın önünde yapmıyorlar. Şef Arem'den herkese iyi akşamlar. Evet arkadaşlar, bugün tekneden de çıktık, dalışımızı yaptık. En iyisi seçildim, gördünüz. Arkadaşlar acemi toy. Anladınız mı? Bunlara diyecek lafım yok. Biz Antalya'da büyüdük. Deniz bizim için her şeydir burada. Sularda kendimizi rahat hissediyoruz.
Ya bir şey söyleyeceğim Allah aşkına.
Dün Berk biz atlamadık diye.
Parayı vermiş, kazanmış. Çocuğa da beni söyletin demiş. <laughs> Ondan sonra diyor ki bunlar acemi.
Berk sen ne düşünüyorsun kardeşim bu konu hakkında?
Abi ben daldım çıktım işime bakıyorum ama <laughs> ilgilenmiyorum.
Bir maceranın daha sonuna geldik. Hiçbir şey bitmiş sayılmıyor. Her şey yeni başlıyor. Çok güzel bir dostluk edindim. Çok güzel bir kardeşlik edindim.
Evet, evet.
Bu beni çok mutlu etti.
Allah sizden çok versin.
Çok güzel bir üç gün geçirdim. yirmi, yirmi iki yirmi üç senedir Antalya'dayım.
Niye lan son iki günü beğenmedin mi?
üç gündür dedim.
Dört gün geçirdik biz. <laughs>
Bak o kadar ki hızlı geçmiş, onu anlayamadım ben de. Ama gerçekten çok mutlu bir dostluk kurdum. Gülşah, sen, Berk, sen kardeşim, ben senin böyle öpesim geliyor zaten. Senin yanaklarından böyle sıkasım geliyor.
Niye belki dudaktan manyak?
<laughs> Bizim de böyle bir ilişkimiz
Allah Allah.
Tam tersi
oldu.
Böyle bir ilişkimiz var.
olması gerekiyor aslında salak.
Gerçekten harika bir tatil geçti. Harika yerlere gittik. Atladık, zıpladık, sürdük, eğlendik. Sonra daldık.
Düştük kalktık.
Muhteşem, çok yara içerisinde kaldık ama inanılmaz günler geçti. Çok mutlu olduk bu dört beş günde. Gerçekten buradan da Arem'e teşekkür ediyoruz ve
Bir de ben bir şey söylemek istiyorum. Çok şaka yaptım gerçekten. Tıka basa doydum arkadaşlar.
<laughs>
<laughs> Güzel yemekler de yedim.
Evet.
Her şey çok iyiydi.
o değil de iyi yedik.
Bir de e, bak o kadar eğlendik ki normalde bizim dönmemiz gerekiyordu. Biz uçağımızı falan da erteledik yani. Hatta ben sana on lira para verdim, unutma.
Olsun, sıkıntı yok.
Evet yani.
Borcu var on lira Gülşah'a.
<laughs> Aynen, on lira ödemen lazım.
Evet, sizi çok seviyoruz. Bu videoya abone olmayı unutmayın. Böyle tarz videoları istiyorsanız da yorum yapmayı unutmayın.
Ha doğru. Şey, bize de abone olur musunuz şuralarda bir yerlerden?
Tabii ki de, tabii ki de. Her yerde var, her yerde var.
Cebur koyarsın sen şuralara.
Her yerde var, her yerde.
Hadi sizi seviyoruz. Görüşürüz. Bay bay.
İşte gidiyorum bir şey demeden, arkamı dönmeden şikayet.
Görüşmek üzere.